İlk videomla herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu videoda biraz beni tanıyalım. Ben kimim? Ben Kübranur. İzmir'de yaşıyorum. 28 yaşındayım. Peki neden video çekmeye başlıyorum? Video çekmek için ilk amacım 20 Mayıs'la 2 Haziran arasında bir yurt dışı seyahati planım var. 10 Şubat'ta Hollanda için vize görüşmesine gittim. Şu anda sonuç bekliyorum. Olur da sonucum olumlu çıkarsa yurt dışında 0 TL ile nasıl gezebiliriz? Hep birlikte bunu tartışacağız. Şimdi şöyle, aslında maaşlı bir çalışanım, bir gelirimin olması gerekiyor. Evet, ama 7 aylık maaşım içeride ve gelir konusunda tamamen bitik durumdayım. Yurt dışı için önceden ayırdığım bir miktar euro vardı. Fakat vize görüşmesine giderken borçlarımı kapatmak zorunda kaldım ve bunları eskiden biriktirmiş olduğum parayla yaptım. Yani yurt dışı için bütçemiz şu an gerçekten sıfır. Bir sıfırla gideceğiz. Bu süreçte şimdi ne yapabiliriz? Aynı zamanda yurt dışına olur da vizem çıkarsa yurt dışında Türkçe ile ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamayacağımı düşünüyorum. Daha öncesinde Almanca bir kurs almıştım online fakat yarıda bırakmıştım. Yarından itibaren Almanca öğrenmeye başlıyoruz. Şimdi benim video çekmekteki asıl amacım kendi ilerleyişimi görmek aslında. Almancamı hangi düzeye getirebileceğim veya İngilizcemi de bununla birlikte ne kadar ilerletebileceğim? Hep birlikte bunu göreceğiz. Seyahat aralığım 20 Mayıs'ta 2 Haziran arasında olacak. Bu seyahatte Hollanda üzerinden giriş yapacağım fakat en çok seyahat edeceğim, gezeceğim yer Almanya olacak. Almanya'da arkadaşım olduğu için konaklama masrafımı minimuma sıfıra düşürmeyi planlıyorum. Giderken tabii kendime nasıl bir gelir yaratabilirim inanın hiçbir fikrim yok. Tabii ki borçlanacağım. Tabii ki kredi kartına gireceğim. Yani bununla birlikte ekstra belki bulabilirsem, ek gelir yaratabilirsem, hafta sonuna çalışabilirsem bunu değerlendireceğim. Ama dediğim gibi başlangıç sıfır olarak düşünüyoruz ve sıfır olarak hareket edeceğiz. Ya da en minimum bütçeyle en azından hostel olsun, paylaşımlı odalar olsun, ne kadar düşük bir bütçeyle gezi planı yapabiliriz bunu tartışacağız. Umarım vizem olumlu sonuçlanır ve güzel içerikler üretebiliriz hep birlikte. Şimdi bunu çekmekteki asıl amacım kendi ilerleyişimi görmek açıkçası. Bakalım Almanca nereye kadar ilerleyecek. Yarın tekrardan Almanca'ya dönüş yapıyorum. 17 Şubat itibariyle hep birlikte tekrardan Almanca öğrenebiliriz. Tabii benim yanımda olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Açıkçası bir izlenme hayaliyle bu videoları çekmiyorum. Biraz da kendi günlüğüm olsun. Nereye kadar gelebilmişim, kendimi ne kadar ilerletebilmişim bunları göreceğim. Ben açıkçası çok yönlü bir insanım. Öyle olduğumu düşünüyorum. Fazlaca hobilerim var. Bununla birlikte hayata bakış açım hep Ne olursa olsun olumlu düşünmeliyiz. Çünkü özellikle bu 3 senelik süreçte o kadar olumsuz olay yaşadım ki maddi manevi zorluklar içerisinde hep bir çıkış yolu aradım kendime. Şu an tekrar çıkış yolu aradığım süreçlerden birindeyim aslında. İlla ki olacak. Her kötü şeyin sonu mutlaka güzel bir yere de varıyor açıkçası. Hayat bu pes etmeye gelmiyor kesinlikle. Benim umudum var. Sizin de umudunuz olsun. Bu süreçte beni izlemek isterseniz sevinirim. İzlerseniz, takip ederseniz mutlu olurum. Ama dediğim gibi bir maddi kaygıyla da çekmiyorum bu videoları. Günümü paylaşacağım, yeri gelecek yemek yapacağım, yeri gelecek bisiklet süreceğim, yeri gelecek kaya tırmanış yapacağım. Bunların hepsini yapıyorum sürekli. Ama önceliğimiz genel olarak maddi kaygılarla nasıl günü geçirebiliriz, nasıl devam edebiliriz? Şimdi şöyle, açıkçası maddi olarak gerçekten sıkışmış bir durumdayım. Yani nasıl diyeyim, mesela artık gün içinde yemeğimi bile hani eve daha az alışveriş yapayım, iş yerinde daha geç yiyeyim, evde akşam yemeği yemeyeyim gibi düşüncelerle günü geçiştirmeye çalışıyorum. Bunlar beni mental olarak da biraz yıprattı. Ama ne olur, üstesinden gelebiliriz bence. Mesela her gün işe bisikletle gidip geliyorum. Yol parası ödemiyorum. Bu bir artı. Her günümü artık bugün ne kadar harcamışım, ne kadar maddi olarak eksideyim diye düşünerek geçiriyorum. Genel olarak sıfıra yakınım. Sosyal hayat yok neredeyse denebilecek kadar az. Çünkü bu süreçte sosyal hayatı en minimuma indiriyorum ki elime gelecek en ufak bir para bile bana kalsın. Ailemin çok fazla desteği var. Onlara çok minnettarım. Yani biraz da bu kadar hayata tutunma sebebim belki de onlar. Şimdi kamera karşısına geçince her şey çok farklı oluyormuş. Onu anladım. Biraz stresli ve heyecanlıyım açıkçası. Ama sonradan ben alışırım. Belki siz bana alışırsınız, bilmiyorum. Bakalım süreci nasıl yöneteceğiz? Yarın Almanca'ya başlıyoruz. Evet, nasıl devam edecek en ufak bir fikrim yok. Ama en azından A2 seviyesini bitirmek istiyorum. Ve bunu 3 aylık bir sürede yapmak istiyorum. Korkmadan, usanmadan bu yola baş koyuyoruz. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyeceğim. Ama bu son videom değil, ilk videom olabilir ama sonunun ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Umarım hoş bir serüven olur. Güzel bir şekilde devam edebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum. <laughs>